Düzelsene lan, oyun bug'a girdi. beş puandan Netherite zırtımı zırt zırt ne? <laughs> Zırhımı alıp gidiyorum. Netherite tozluk alayım. Ya boş ver, şurası kırılsın, bir şey olmaz yani. Ee, şimdi atıyorum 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 atıyorum. Pat! beş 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 beş. Ben buradan bir riske girmeyeyim. Netherite baltamı alıp çıkayım. Tamam, atıyorum atıyorum atıyorum. Attım. O nereye geldi ya? Gene beşe gelmiş. beş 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 beş. Yarı netherite yarı elmas set oldu. Tam iyidir. Şimdi şunları yiyeyim. Ama biraz sonra üç tane daha atış yapmak istiyorum. Ee, şöyle dörde mi geldi beşe mi? Dörde mi geldi beşe mi? Dörde mi geldi beşe mi? Dörde gelmiş. İtir bakır kötü kötü. Bakır o kadar iyi değil. Bakır o kadar iyi bir set değil. Hop. Attım beşe geldi, attım beşe geldi, attım beşe geldi. Ha ben bu at. Ya beş E ne alaka? beş F olmalı o. O beş F olmalı. Çünkü sınıfım. Gene beş. Ben bu atışlardan ödül almak istemiyorum. O yüzden hemen geçtim şuraya. Şimdi şimdi mobların yumurtalarını alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, dövüşeceğimiz moblar bunlar. Şimdi ben bunlarla dövüşeceğim. Hemen Survivor'a geçeyim. Ee, Game Mode Survivor.
Çok zor olacak arkadaşlar. Çok zor. Tamam. Ben ne yapıyorum lan? F beşe bas, F beş. Tamam, ilk canavarımız iki tane, iki tane bir de az da değil. İki tane. Zırtı beni görmüyor mu? Öldü bu. Çok saçma bir şeymiş. Ha, ben yumurtalar çok azalmışım ya. Üç tane alayım. Ee, mağara örümceği almış. Magma küpüyle çok baş edebileceğimi sanmıyorum. Çünkü ben P V P'de o kadar iyi değilim. E, zombileşmiş piglin'den de bir iki tane alalım. E, zombiden dört, dört tane kolayca yenerim. Ama yağmacı birazcık zor ya. Tamam. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan? Bak. Şimdi P V P atacağım. Sakın önüme çıkma. Ee, game mode. Ben ne yapıyorum ben daha şeye basmadım. Game mode survival. Dört tane mi lan? Ben buna dört tane mi? Bir, iki, üç, dört. Dördüncü de koydu. Alın lan size. Alın lan. Al. Aa, bu geliyor. Bu geliyor. Geliyor geliyor. Zehirliyor lan bu. Bu zehirliyor. Merhaba. Zehirleme beni. Beni zehirleme, zaten öleceğim. Bari yiyek ya. Zehirliyor muydu sen ya? Yani boşu boşuna can kaybettik. Geri de doluyormuş. Yavaş doluyor. Bir, iki. Benim altın setim yok. Gelin beni gebertin.
Onlar saldırmaz. Onlar vurunca saldırır. Bak.
Lan lan Lan.
<laughs>
Ölüyorum. Ölüyorum. Vurma bana. Vurma bana, ölüyorum.
İkiniz birden öldünüz.
İkimiz birden öldük. Bu nasıl iş lan? Öf.
<coughs>
Öf ya oğlum ya. Of.
İnşallah iki numara gelir.
İki tane zombileşmiş filmle başa çıkamadım ama kalbim azdı oğlum ya.
E altın elma alsaydım bir tane.
Kreatif. O hile hile sayılır.
O ölmemiş.
Lan hani ölmüştün lan? Hani ölmüştün lan? Bekle bekle, ben bir tekrar bir survival'a geçeyim. Şimdi seni mahvedeceğim. Sen bekle sen.
Abi şu bloklu gereksiz eşyaları bırak. Sadece setleri.
Tamam, siz gelin şuraya beyefendiler, bayefendiler.
Sen zombileri kullanacak mı?
Hı.
Ne yapacaksın onlarla?
Dövüşeceğim.
Hı. Okun yok ki. Yayın yok.
Ya boş ver. Ee, sen nereye gitti lan o?
Arkanda.
Ha, burada mısın? Bekle, geçiyorum geçiyorum. Senden korkan senin olsun. Bekle sen.
Arbaleti köylüyü koy.
Al lan sana. Al lan. Oha, tek attım. <laughs>
Hayır çünkü onun bir kalbi vardı. Arbaleti köylü.
Aa, belki köylü birazcık kötü olacak.
Sıra sıra gideceğiz.
Kötü olacak, kötü olacak, kötü olacak.
Vuramadık.
Arbetli köylülerle aram hiç iyi değildir. İyiymiş lan aslında. Bir tane bile kalbim.
Jöle. Üç tane jöle koyacağım.
Ne jölesidir. O slime, ayrıca bu slime değil, magma.
Magma küpten üç tane koyacağım mecbur.
Ama magma küpleri o kadar da zarar vermiyor yani.
Evet.
Niye bana bakıyorsunuz? Lan? Lan yere git lan.
Geliyorlar.
Lan yere git. Lan delirdiniz mi?
Abi fazlalaşıyor.
Evet lan, bunlar fazlalaşıyordu.
Vurma.
Gelmeyin lan üstüme. Lan büyüye bak, büyüye. Öküz.
<laughs>
Sen büyüdün de bana mı şey yapıyorsun? Oğlum bak. Öl lan artık. Öl lan.
İlk önce minikleri öldü.
Öl artık sonunda.
Babanız öldü. Babanızın nenesinin bunu.
Ha, şimdi şimdi ben şimdi ben
Elmas baltaya geç.
tam teslim oluyorum. Elmas baltaya geçiyorum. Puh. Aa, bunlara kritik vurunca bunlar ölüyor. Puh.
Onlar küçük olduğu için onlar tek yer.
Puh.
Senin canın azalıyor abi.
Hayır, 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 hayır. Siz ne kadar fazla yaşıyorsunuz ya. Ölün lan artık. Lan bıktım lan artık. Bak yeter artık.
<clears throat> Dört tane zombi.
Yeter artık.
Dört tane zombiyle uğraşabilecek misin?
Oha Ted sen benimle dalga mı geçiyorsun?
<laughs>
Magma kremi ne işe yarıyor? Yiyebiliyor. Magma kreminin hiçbir zaman ne işe yaradığını bilmiyordum ve bilmeyeceğim herhalde hiçbir zaman. Time Sert Day yazdım.
Times var. E var. R.
Çık çık çık. Şimdi bir, iki, üç, dört.
Aa, yanıyor.
Lan bunlar yanıyor.
Abi gidiyor.
Gel lan buraya. Aa, bir tanesi yanmıyor. Kaç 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 kaç. Ölüyorum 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 ölüyorum. Lan dört tane yanmış zombi bana doğru geliyor. Ölün lan. Ölün. Ölün.
O yanmıyor.
Çok az kalbim kaldı.
Abi şimdi
Şimdi kimse kalmadı.
şimdi hangi karakterle dövüşüyoruz?
Ve hepsini yendim. Hepsini yendim. Hepsini. Ve abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Ve şimdi bay bay.